Sana bir şey soracağım.
Yok, daha muayene olmadım.
Canım benim.
Aferin sana.
Pardon abi. Orayı
Sen nasıl tatlısın? Abi işi olmayan bir geri çıksın abi.
Bir şey yok, korkma oldu mu? Sana serum vereceğim, tamam mı?
Okula gidiyor musun?
O da seni güçlendirecek, tamam mı?
Sen kaç yaşındasın? Bana bakar mısın Hazal'cığım? Bak buradayım.
Okula gidiyor musun?
Kaç yaşındasın sen?
Ana sınıfına
Beş.
Beş.
Ana sınıfına gidiyor musun?
Gitmiyorum.
Aferin.
Başlamadın mı daha okula?
Daha başlamadım.
Gel bakalım.
Başlayacaksın ama değil mi? Bak burada ne varmış?
Abi diğer kolunu açalım.
Bak.
Damarları çok kötü.
Görüyor musun bunu?
Kaç, sen sayı saymasını biliyor musun?
Şimdi
Bak abi kaç gösteriyor bak. Kaç o?
bu kaç? Kaç bu Hazal?
Aferin.
Bu?
Açalım diğer damarı.
Bu kaç?
Kolu aç abi sen. Bir yandan açalım. Şu damarın dolmasını bekliyorum. Bayağı bir
Dört.
Dört. Aferin, sen okula gitmeden öğreniyorsun ya hepsini.
Hazal bana bak. Bana da bak.
Bana elini sıkabilecek misin böyle? Yumruk yapabilecek misin?
Sık elini, yumruk yap.
Ne güzel elleri var
Aferin sana.
Ayakların da ısınıyor.
maşallah. Bunun.
Ayakların ısınıyor. Hiç şey yapma.
Bura acıyor mu? Bu kolun acıyor mu?